Her şeyi kaybedeceksin. Evini yakacağım.
<laughs>
Ve yedi yüz bin dolarını da tabii.
Evet, her şey mi yani?
Her şeyi. Tatlı rüyalar Mac.
Tamam, telsizi atmam.
Ya atacağımı nasıl bildi?
Attı bile biliyorum. Yanlarında bile değilim.
Bu tarafta daha eğlenceliymiş. Mezarında ölmediğinden emin olmamız için Mac bize kalp atış hızını gösteren bu bilekliği takacak. Ve hayır, kaç saat geçtiğini bilmesi mümkün olmayacak.
Şöyle ki zamanı bir şekilde doğru bilmem gerek. Stratejim şu. iki saat boyunca uyanık kalmam gerek. Sonra on saat uyku ve sonra meydan okumayı yarılayacağım.
Aynen.
Bunu iki kez yaparsam kurtulurum.
Mac'in planı hazırdı. İlk adımı ise önümüzdeki iki saat boyunca oyalanmaktı.
Bir festival bar değil ama
Ee, oo, anam var ya, ben burada okeyim abi, bana böyle çikolatalar falan koyulacak, amına koyayım, ışıklı lüks mezarlık hazırlanacak. Kalırım baba burada, bu challenge değil bu ya.
açlığı dindiriyor gibi.
Ama çabucak sıkılmaya başladığı çok açıktı.
Ya tek rakibin sıkıntı yani amına koyayım, başka bir şey değil ki.
Dürüst olalım, burada boş boş oturuyoruz.
Olay da bu.
Hı hı.
Mac'in bu kadar erken sıkılması bize onun bu işte pek de başarılı olamayacağını gösteriyor. Çünkü daha kırk beş dakika geçmesine rağmen Mac'in zaman kavramı korkunç derecede hatalıydı.
Bence iki saat olmuştur. Bir on saat uyumaya çalışacağım ve bu süreyi yarılamış olacağım.
Uyku sayesinde Mac içerideki zamanı çok daha rahat tamamlayacak olsa da işin kötü tarafı ne kadar süredir gömülü olduğunu tahmin etmesi çok zor.
Tabutta uyuduğum ilk gece.
Özellikle de sadece yarım saatte bir uyandığını düşünecek olursak.
Şu an saat kaç hiçbir fikrim yok. Bu beni biraz korkutuyor. <laughs> Şu anda tek ümidim on iki saat geçirmiş
<laughs> Türk gencinin bir ya, bir günü.
olmam. Muhtemelen geçirmişimdir.
Ben bu meydan okumayı yaptığımda
Oğlum yirmi beş saat nasıl uyuyabilirsin? Abartmayın amına.
tayfam beni uyandırıp durmuştu.
Jimmy'cim!
Mac'e de bu güzel deneyimi yaşatayım dedim.
Uyan Mac, iyi misin?
Oo.
Mac orada tır çarpmışa dönmüşsün.
Evet, tır çarpmış gibi hissediyorum.
Evet, tuvaletini nasıl yapıyor acaba?
Kaç saat geçtiğini tahmin edecek olsam sanırım şu an
Mac tabutun içinde ne kadar vakit geçirirse zaman tahminleri o kadar hatalı çıkıyordu.
on altıncı saat olabilir mi?
Aynen.
Bu kanalda gerilim yaratmayı sevdiğimiz için Mac tabuttayken ne kadar vakit geçtiğini sizden de saklayacağız. Ve göreceksiniz ki Mac orada gerektiği kadar uzun kalmak istese de klostrofobinin onu etkilediği açıktı.
Orospu evladı.
Tabutun içinde olmak çok korkunç. Yani bu Burada geçirdiğim her saat daha da kötüleşiyorum. Çok garip bir his.
En sonunda Mac'i ipi tutarken gördüğümüzde o zili çalmayı düşündüğü belli oluyordu.
Yok yalan ya. Yalan chat yalan.
Bu yakında o zili çalacak birinin yüzü.
yirmi dört saati tamamlamışımdır. Of, çok gerildim. <laughs> Bu videolardan birinde yarışmıştım. Her şeyi kaybetmiştim. Ve buraya dönüp ikinci bir şans kovalamamın tek nedeni aslında sizlersiniz. Bu ikinci şansı mahvedersem bu süreyi yanlış tahmin ettiğimden mahvedeceğim. Umarım şu anda büyük bir hata yapmıyorumdur.
Çekme abi zili.
Mac. Evet, moruk. Nasılsın?
Jimmy, çok gerginim.
Aa, süreyi ağzımdan kaçırmamak için bir şey demeyeceğim.
Jimmy, yedi gün boyunca bunu nasıl yaptın? Kendimi berbat hissediyorum.
Evet, bacaklarındaki kan akışını kaybetmeye başladın ve de sırtın düşecekmiş gibi hissettiğin noktaya geldin mi?
Bu şeyi çekmeyi düşünüyorum.
Yorum yok.
Kaç saat geçtiğini söylersen ödülden elli dolar senin.
Yorum yok. <laughs>
Ama benim yorumum var. Kazma küreği hazırla. üç,
Yok artık, yapmak üzere.
Niye çekiyor ki?
iki,
Mal mısın? Beklesene ama.
İşte yapıyor.
bir.
Oh, zamanı durdur. Mac artık kararını verdiğine göre yapmam gereken son bir şey kaldı. Listeni çıkarırken Shopify'dan bahsetsem olur mu?
Sen ciddi misin?
Shopify girişimcilere istedikleri fırsatları sağlayan bir platform. Bazen iş kurmak korkutucu olabilir. Örümceklerle kaplanmak veya diri diri gömülmek gibi.
Doğru, diri diri gömülmek çok kötü.
Ama Shopify yardıma koşuyor. Kendi işimi kurmasaydım Antarktika gibi inanılmaz yerlere gidemez, sizler için bunun gibi videolar çekemezdim. Ve tıpkı sayısız insanın Shopify ile yaptığı gibi siz de işletmenizi hemen bugün kurabilirsiniz. Sence ne kadar vakit geçti?
Ben çıkana kadar söylemeyeceksin değil mi?
Dropshipping yapacaksın abi.
Haklısın. Kendi işimin sahibi olmamın iyi yanı arkadaşlarıma Super Bowl'a göndermek gibi şeyler yapabilmem. Mac, Carl ve Nolan kendi Amerikan futbolu toplarını satıyor. Ve kiminki daha çok satarsa ona Super Bowl bileti vereceğim. Ve diğerini de diri diri gömeceğim. Sizden isteğim Shop App'i indirmeniz ve Nolan'ın ya da Carl'ın toplarından birini alarak oy vermeniz. Artık bu videoyu
Abi adamlar business ya.
karşılayabildiğime göre bakalım Mac yedi yüz bin dolardan olacak mı?
Business.
Merhaba.
Merhaba Jimmy.
Aa, aa, geliyor.
Dış dünyaya hoş geldin. Artık tabuttan çıktığına göre bakalım yirmi dört saat boyunca orada
Geçmiştir oğlum, yirmi dört saat ne amına koyayım.
mıydın? Şimdi açıklayacağım süre yirmi dört saatten azsa yedi yüz bin kaybedeceksin.
Ah, kusacağım sanırım.
üç, iki, bir, otuz altı saat.
Aa! Ben buyum, işte budur.
Oh.
Ha!
Ben konsepti anlamamışım. yirmi dört saat olunca çıkarıyorlar zannediyordum. Meğersem adamın onu da hissedip çekmesi ve yanılmaması lazım. Pardon.
Woo! Bu endişe verici. Tebrik ederim Mac. Bununla birlikte bu parayı kazanmana sadece bir meydan okuma kaldı.
Hadi.
Bence önce bir duş al.
Evet.
Konsepti yak dinlemedim ki lol.
Peki e, kokmuyorum.
Evet.
Şimdiye kadar
Ben de şey diyorum, amına kodumun çocuğu niye stres oluyorsun ki bu kadar falan diyorum kendi kendime.
Mac bana onu korkutmanın çok zor
<laughs> Zaten seni çıkartacaklar. Niye bu kadar, ne bu gerginlik falan diyorum.
olduğunu gösterdi. Ama videonun son meydan okuması Mac'in en büyük korkusu olabilir. Çünkü bu videonun son meydan okuması aslında geçen sefer başarısız olduğu meydan okumanın birebir kopyası.
Dedim.
Sonuncuya geldik. Gözlerini kapat, bakma.
Evet, yirmi dört saati sadece içinden sayarak geçirebilir misin?
Bakmıyorum.
Böyle oturup sadece sayıyorsun abi. yirmi dört saat boyunca. Bunu yapabilir misin? Mümkün mü lan böyle bir şey? Değil mi? İmkansız yani. Uyuman da lazım. Ne kadar uyuduğunu bilemezsin. Ne kadar uyuduğunu bilmenin bir yolu var mı? Öyle bir durumda yoktur tabii. Tahmin edersin. Bence bir sik tahmin edemezsin. Saat al yanına amık. Aynen. Yok ya, bence şey yapamazsın. Uyuduktan sonra her şey resetlenir. Bilemezsin ya. Açlığından tahmin edersin. Bak o akıllıcaymış. Belki olabilir. Tuvalet, acıkma falan. Belki bunlardan ne kadar uyuyakaldığını falan tahmin edebilirsin.
Bakmıyorum.
Bakma, tamam, gözlerini açma. Sakın açma. Gözlerini açma.
Eğer tutamayacak kadar tuvaletin gelirse artı on beş yaz. Baba benim kendimin bir gün sıçmadığı var. Ne yapacağız onu? Götünü mühürleyebilen tayfa ses ver. Bende öyle bir dert yok yani.
Böyle yürü, açma
Bir gün normal.
sakın, açma. Tamam. Aç hadi.
Hayır. Hayır, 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 hayır. Bunu bir daha yapmayacağım.
Buraya gel.
Hayır. Jimmy, tekrar yapmak istemiyorum.
Burada dur.
İstemiyorum. Olmaz Jimmy.
Kameralar seni görebilsin.
Aa.
Evet, son meydan okuma, başarısızlık korkusu.
Aa.
Bu seti baştan kurduk. O videoda tamı tamına sekiz yüz bin dolar kaybetmişti. Geçen seferki gibi kurallar oldukça basit. Dört kurabiye var ve her birinin
Şerefsizlik lan bu. Uf, oğlum bu çok ayıp lan. Adamı
üzerinde bir şekil var. Kurabiyeyi parçalamadan bütün şekilleri çıkarman gerek. Eğer kurabiyeyi
adamın elendiği oyundan adamı tekrar test ederek kaybetme korkusunu oynuyor. <laughs> Boşuna orospu evladı demiyorum oğlum ben bu adama.
parçalarsan yedi yüz bin dolardan olacaksın.
Babam tümöre yakalandı, kendisine hastanede refakatçi olup beklerken seni izliyorum sedo, iyi
Ki bu gerçekleşirse bu senin için bir ilk olmayacak.
Bu benim için bir kabus.
ki varsın, iyi yayınlar.
Bunu yine yapmak istemiyorum.
Güzel, çünkü bir teklifim var.
Eyvallah yavrum, geçmiş olsun ya.
Hemen şimdi pes edersen üç yüz bin dolar senin olur.
Geçmiş olsun Volkswagen.
Ya da bu riski alırsın ve meydan okumayı tamamlarsan yedi yüz bin kazanırsın.
Aa.
Vermen gereken
üç yüz K mı al- alır mıydın chat? Ya ben en başta yüz K'yı da s- alıp siktir olup giderdim. Bu adama da hiç meze olmazdım yani.
çok ama çok büyük bir karar.
Bu yeterli bir meblağ değil, yarısından az.
Ama yine kaybedersen bu sette bir buçuk milyon dolar kaybetmiş olursun. <laughs> Emin misin?
Hmm.
Aa, sert vurdu. Mac, zor olduğunu biliyorum ama artık karar vermen gerek. Eve üç yüz bin dolarla mı dönmek istiyorsun? Yoksa bir risk alıp bunu oynayacak mısın?
Yaptığı edite bak kahpenin ya.
Peki tamam, yapacağım.
Evet, açıkçası evet. Sevindim. Bunu kazanmanı istiyorum. Bu iPad'e bakın lütfen. Mac en son bu meydan okumayı denediğinde dört aşamayı tamamlaması işte bu kadar sürmüştü. otuz dört dakika elli dört saniye. Şu andan itibaren yine bu kadar süren olacak. Hazır, başla. Açarken parçalama. İşte bu. Şu anda gayet hızlı ama bu onun yararına olmayabilir ve yanlışlıkla kurabiyeyi parçalarsa kaybeder. otuz dört dakika.
Oğlum ne bu hız gerginlik? Ne oluyor amına koyayım?
Bu kadar çabuk mu?
Tara, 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 tara.
Yeşil yandı. Bu seferki öncekinden farklı.
Daireyi çıkarırken hiç acele edemem.
<laughs> Yala dedi yalama.
Hadi sene!
Şu an adeta uçuyor.
Bir türlü açamıyorum.
Muhtemelen korktuğun için. Denememi ister misin?
Aç hadi.
Tamam, iPad'i tut. <laughs> Evet, açması çok zor.
Sen ne yapıyorsun?
Ben bundan sorumlu olamam. Dikkatli ol.
Of ustam.
Aslında Mac'in stratejisi mantıklı.
Bu şekil gireceksin böyle yalamaya usta.
Kolay şekilleri çabucak çıkarıp şemsiyeye zemin hazırlıyor. Ona sekiz yüz bine mal olan şu anda otuz iki dakikan var.
Şemsiye için otuz iki dakika gerekli. Bunu başarmam çok zor. Çekil.
Ha, çekildim.
Aç hadi.
İzninle. Hop. <laughs>
Alkış, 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 alkış.
<laughs> otuz bir dakikası var.
Alkış hadi.
Dolar da yarın öbür gün otuz bir olacak. <laughs> Ne patlarız var ya o gün amına koyayım. <laughs>
Mac, setimi dağıtıyorsun.
Bunları niye zor açılır yaptınız?
Acele etme derim. Daha epey bir vaktim var. Yani bunu daha yavaş yap bence. Bu çok daha zor çünkü.
Bu oldukça zor. Şemsiye ise daha kötü. Ben de şu an ısınıyorum işte. Of, bu çok zor.
Aman tanrım.
No.
Artık buna ihtiyacın yok. Ben... Aa, e, belki de tamamen kırılmamıştır. Uuu, tamam. Aa, daha yirmi dokuz dakikası vardı. İlk ikisi şey <laughs> dört dakika sürdü.
Bunu neden yaptım ki? İnanmıyorum. Bu ikinci oluyor.
Hadi tut elimi.
Hayır Jimmy, lütfen bu henüz bitemez.
<laughs>
Hayır Jimmy.
Güldüm lan ben adama.
Hadi elimi tut.
Hayır, şu anda nasıl hissedeceğimi bile bilmiyorum.
Elimi tut.
Yani
Elimi tut. Hadi gel hadi.
<laughs> daha,
Para ver lan adama. Piç yüz bin ver.
daha çok zamanım varmış.
Evet. Neden o kadar acele ettiğini hiç anlamadım.
Şemsiye, o
Peki chat bir şey soracağım. Sizce Bay Orospu evladı ödüllerini önceden mi anlaşıyor yoksa gerçekten o ödül havuzunu mu veriyor? Yani şöyle mi diyor mesela? Kanka biz sana sekiz yüz bin vereceğiz diyoruz ama vermeyeceğiz. yüz bin vereceğiz. Hani kontratlı paid aktör gibi düşünün. Öyle mi yapıyor sizce yoksa havuzu mu veriyor?
Kimse yok mu? Yardım edin!
Arisax. <laughs>
Şemsiyeyi çıkarmak bir ömür sürecekti.
Evet.
Evet.
Mac bu videoda bana onu herhangi bir şekilde
Öyle olsa çoktan çıkardı adam parayı vermiyor diye. Yok oğlum, çok sağlam N D A yaparsın. Hani ağzını açtığı an götten yiyecek şekilde bir N D A hazırlarsın. Bir şey yapamaz adam o zaman. Koe, Koerades eyvallah, teşekkür ederim.
korkutamayacağımı kanıtladı. Örümceklerle batan o arabada yaşadıklarından sonra ona inanmasam olmazdı.
Selametle. Gidiyorum.
Mac'in yalnızca bir korkusu vardı. Bu korku da başarısızlıktı.
At kendini kanka aynen.
Gidiyorum.
La oha o kadar ya. Yalan nasıl editliyorlar la bunu?
Gidiyorum.
Uçurumda mı çekiyorsunuz amına koyayım? <laughs>
Her abonelik Mac için bir kurabiye.
Evet. Aynen. İyi, o kurabiyeleri satıp abi adam bir güzel şey yapar. Parasını kazanır.